Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Başak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili Başak Burçlarını neler bekliyor olabilir? Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Şehvet diyor. Arzu diyor. Bakalım bakalım. Başak Burçları için. Şimdi burada bir enerjiyle ilgili akıl ve şehvet arasında, akıl ve tutkular arasında bir kalma durumu var arkadaşlar. Duygu üçlüsü, ses kızı. Valla özellikle bu çevrendeki biriyle ilgili olabilir. Yani senin enerjinden ziyade senin etrafındaki biriyle ilgili olabilir. Bu kişi her kimse senin hayatın olmak istiyor. Senin ekseninde belki de dönüp duruyor. Aklın yine illa partnerliğe gitmesin. Seni çok beğenen biri, sana böyle hayranlık duyan biri de olabilir. Ama daha çok tabii ki partner, partner adayı anlamında arkadaşlar. Çünkü direkt şehvet kelimesi var burada. Hani tutku ve arzu evet olabilmekle birlikte hayranlık daha çok böyle bir şehvet gibi. Her neyse bu kişi ama duygular ve mantık arasında kalmış gibi. Seninle birleşmek istiyor ama şimdi kılıç sekizlisine bak. Gözlerine dikkat et. Gözleri kapalı. Oradan bir yerden bir ışık sızıyor gibi ama sonuç itibariyle biliyorsunuz klasik destede de gözleri kapalıdır kılıç sekizlisinin. Burada ise bak gözlüğü takmış, dikkatli bir şekilde uzakları gözetliyor. Bu kişi her kimse dediğim gibi sevgili Başak Burçları seni istiyor gibi gözüküyor ama yanına gelmek konusunda duygular ve mantık arasında bir sıkışmışlık enerjisi var gibi. Hemen kılıç sekizlisine bir kart alalım. Ya seni hiç belki de sen bilmiyorsun. Uzaktan beğenen biri olabilir.
Büyük Arkana İmparator. Vay, bu kişi sevgili Başaklar önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili seninle birleşmek üzere, şu anda korkulu vesaire ya, hani duyguları ve mantığı arasında kalmış vaziyette. Fakat birleşme yolunda sadece stoklama ya da tepkilerini ölçme, seni takip etme durumundan sanki çıkıp inisiyatif alarak, korkularını yenerek, tamam mı? Birleşme yolunda sanki adım atacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada bir kavuşma, bir kavuşum var gibi. Kupa üçlüsü kartıyla da birlikte. Bu kişi her kimse uzaktan izleyen bütünleşmek için sana gelecek. Daha fazla bunun önüne çünkü geçemeyecek gibi. İkinci sıraya bakalım. Şöyle. Büyük Arkana ermiş. Değnek Kraliçesi. Tılsım dokuzlusu. Wow. Burada şey var bak, gönlünün senin arzu ettiğin bir hedefin var. O benim olmalı, onu elde etmeliyim. O işte o ne bileyim o ayakkabıyı almalıyım, o işi bulmalıyım, o parayı kazanmalıyım. Bu neyle ilgili olursa olsun o şeyi çok istiyorsun ve senin olmalı. Tamam mı? 9 sayısı da önemli arkadaşlar ve bu şeyi elde etmenin yollarını arıyorsun. Ne yaparım ederim de biraz zorlu gibi olabilir. Bak burada çölle resmedilmiş. Klasik destelerde de karanlıkta yürür biliyorsun. Ermiş kartı arkadaşlar. 9 sayısı dediğim gibi önemli. Yolunu yöntemini arıyorsun. Düşünüyorsun. O şeyi nasıl elde edeceğinin yolunu bulacağını düşünüyorum ben. Ve o şeyi elde edeceksin. O şey her neyse senin olacak sevgili Başak Burçları. Hemen tabii ki bir kart alalım. İlham Kraliçesini alıyorum. Bunlar bu tarafa mı kaymış biraz şöyle. Hı. Ses Şövalyesi. Ha, bu benim olacak ya diyorsun bak. Buradaki bir sessizlik yolunu bulmaya, dediğim gibi yolunu aydınlatmaya, evet çalıştığın belki de bir dinginlik, belki de bir hareketsizlik, evet bir sessizlik süreci var. Ama dediğim gibi bunun yolunu bulacaksın ve onun yolunu bulmayla birlikte arkadaşlar harekete geçeceksin ve o şey her neyse senin olacak. Senden kaçamayacak gibi bir durum var arkadaşlar. Ay buraya mı çektim? Şöyle koyacaktım. Zaten değnek kraliçesi biliyorsun, git ve onu aldır. Ve bak ses şövalyesi gidip onu alıyor.
Hemen şu tılsım, aman tılsım 9 demişim. Ermiş'e de bir kart alacağım. Bakar mısın ya? Büyücü. Dedim ya, git ve onu al. Enerjisi, çıkış yolunu bulmak. Işık var burada bak. Ve sonrasında o şeyi elde etmiş olmak çok önemli bir yaratım süreci, mucizevi bir başlangıç, sihirli enerjilerle o şey her neyse senin olacak sevgili Başaklar. Ve senin kartın bu. Ermiş, unutma. Gönlünün o çok istediği şeyi elde edeceksin. Belki de zaman zaman zor olduğuna, çünkü zaten dediğim gibi ermiş zorlu bir yolda yürür, karanlıkta vesaire düşünüyor olabilirsin ama o senin. Ya o şey senin. Çünkü dediğim gibi bak, ermiş kart da senin kartın. Ve orada bir büyücü var. Üçüncü sıraya bakalım. Girişim ya da inisiyatif diye çevirebiliriz arkadaşlar bunu. Gül altılısı. Büyük arkana ay. Gül beşlisi. 5 ve 6 sayıları önemli. Burada senin yokluğunu hisseden biri var. Ya da sana bir hediyeyle gelmek isteyen ya da sana bir şey söylemek isteyen ve o gerçekleşmediği sürece kendini eksik hisseden biri var gibi. Ona Başak'a söylemeliyim. Ne bileyim Başak'tan özür dilemeliyim. Ne bileyim Başak'a duygularımı anlatmalıyım. Ya da Başak'ı arayayım yani ne zamandır konuşmuyoruz, özledim. Bak böyle bir şey sanki. Bu kişi buna ihtiyaç duyuyor, bu yokluğu hissediyor, bir kıtlık bilincinde. 5 ve 6 sayıları dediğim gibi önemli. Ve açıkçası bu kişi önümüzdeki günlerde bir girişimde bulunabilir, bir inisiyatif alabilir gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Ay kartına bir kart alalım. Savaş arabası. Sende kararsızlık var, ikilemler var, gelgitler var. İki tane su enerjimiz oldu arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili çok böyle duygusal bir çalkantın olabilir. Çok duygusal bakıyor olabilirsin. İlla yine aklın sadece partnerliğe gitmesin. Annendir, babandır, kardeşindir, herkes olabilir. Biraz evet bilin, yani bir korkuların, bir tedirginliklerin, bu kişiyle yola çıkmak gerekiyor mu? Bu kişiyi affetmek gerekiyor mu? Evet, ikilemlerin vesaire olabilir gibi ama Bu kişinin girişimini sanki karşılıksız bırakmayacak gibisin. Kendi içerisinde bir içsel mücadelen evet olabilir belki sevgili Başaklar ama sanki sen de onun açtığı yolda sen de ilerleyecek gibisin. Sen de korkuların üstüne gidebilirsin, güvensizliklerin üstüne gidebilirsin. Böyle bir süreç olacak arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Harmoni diyor. Duygu kızı yani kupa yaveri. Aa, büyük arkana aşıklar. Şimdi tabii ki birçoğunuz için partner, partner adayı ile ilgili olabilmekle birlikte arkadaşlar bu yine aranda çok önemli bir sevgi bağını hissettiğin, gerçek samimi duygular hissettiğin herhangi bir kişiyi de anlatabilir. Çok yakın arkadaşın, kardeşin, annen, baban, sevdiğin, değer verdiğin tabii ki insanları da anlatabilir. Ama bu kişi ister partner, partner adayı, ister normal klasik bir sevgi meselesi olsun. Bu kişiyle aranda çok ahenkli, böyle bir harmoninin olduğu, ne bileyim işte küsseniz örnek veriyorum barıştığınız mesela. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji hissedeceğin bir süreç olacak gibi sevgili Başak Burçları. Çok güzel bakar mısın? Aşıklar ve Güneş kartı ile birlikte ki duygu yaveri de var, su yaveri de var. Sanki buradan sana böyle bir güzel bir girişimler gelebilir. Bir takım duygular anlatılabilir. Bu belki de bak yine kiminiz için tamamen yalnızsanız yeni bir partner dahi olabilir. Aranızda böyle bir gerçekten belki de bir ruh eşi bağlantısının olduğu, bir harmoninin olduğu biriyle karşılaşma olasılığın da var sevgili Başaklar. Ama genel itibariyle dediğim gibi bu kişi her kimse böyle oradan sanki çok güzel böyle bir girişimler, ne bileyim böyle bir atıyorum özür, çıkma teklifi ya da tamam hadi gel şunu yapalım, gel hafta sonu bir yere kaçalım. Hani böyle güzel bir takım enerjiler gelecek sanki duygusal vesaire ve aradaki çok böyle ahenkli, dengeli, sevdiğini, sevildiğini hissettiğin ya da belki de işte ne bileyim tam benim kafa dengim dediğin ve o kişiyle güzel belki de bir etkileşimin, iletişimin, ilişkinin başladığı, yani her halükarda mutluluk, güneş, huzur, harmoni, böyle bir enerjiye doğru gidiyorsun ilişkilerle ilgili sevgili Başaklar. Hemen duygu kızına bir kart alalım. Kupa yaverine yani.
Büyük arkana ölüm. Duygu altılısı. Bu kişiyle aranda altı sayısı önemli arkadaşlar. Bir bitiş olmuş olabilir. Tamam mı? Geçmişsel bir altyapısı var bu kişiyle. Bu kişiyi tanıyorsun. Dediğim gibi birçoğunuz için bir ruh eşi bağlantısı olabilir. Ve zamanda bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Ve bu kişi ya da zamanında bir şekilde ilişkiniz bir kesilmişti, bir kesintiye uğramıştı. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Ama bu kişi bak ahengi sağlamak üzere, anlatabildim mi? Bitiş bitmesini hani kabullenmeyerek bir nevi gelecek gibi gözüküyor. Burada yine bir girişimde bulunacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Üst sırayla bağlantılı olma olasılığı çok yüksek. 6, 6, savaş arabası büyük arkana 7, büyük arkana yine aşıklar 6, ardışık sayılar. Yani üst sırayla bağlantılı olma olasılığı yüksek ama ben burayı yine kendi içine yorumlayacak olursam biri aranızda bir ahenk ve dengeyi sağlamak üzere geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu kişiyle ilişkiniz ahengi bozulmuş belki de bir durumdan, akordu bozulmuş bir durumdan tekrar ahenkli bir duruma geliyor gibi gözüküyor. Böyle bir süreç arkadaşlar. Evet, orijinallik diyor. Son kartımıza bakacak olursak sevgili Başaklar. Bak bu anne çocuk ilişkisini dahi anlatabilir, biliyor musun? Eğer böyle bir durum varsa. Burada da yine ahenk sağlanabilir. Çünkü kupa altılısı çocuklarla anlatılır. Gördüğün gibi güneş de yine çocuklarla resmedilir. Ama bazen baba aynı zamanda baba figürüdür, otorite figürüdür. Yani böyle bir durum da olabilir. Yani bir anne baba çocuk ilişkisiyle ilgili de olabilir bu. Güzel bir ahenk geliyor. Gül dörtlüsü, gül sekizlisi, ses dokuzlusu. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki yine iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilmekle birlikte şimdi bir takım mesela bir çözülmesi gereken bir konu vardır. Onu kendi içerisinde farklı bir belki de yöntemle çözmeye çalışmak gibi düşün. Burada diyor ki bak orijinal ve gül dörtlüsü. Ben şuraya bir kart alacağım. Çünkü çok kuvvetli bir enerji alıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Duygu ikilisi. Gül şövalyesi. Şimdi burada şey var arkadaşlar bak. Bir konuyla ilgili sıkıntılar içerisinde olabilirsin. Özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili. Bak geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler ve hatta belki de kiminiz bunu kimseye anlatmıyor. Kendi içerisinde çözmeye dahi çalışıyor olabilir. Bununla ilgili o orijinal fikre ulaşacaksın sen diyor. Bak burada da makine var, görüyor musun? Dişliler var vesaire. Bu konuyu nasıl halledeceğini, nasıl gün yüzüne çıkaracağını, nasıl o işten verim kazanacağını bulacaksın ve halledeceksin. Bu yeni bir fikir olabilir. Çok orijinal, daha önceden denemediğin bir fikir olabilir. Denenmemiş bir yöntem olabilir.
Başka insanların yaptığı, uyguladığı yöntemlerden çok farklı olabilir. Ama bu orijinal fikir sana geliyor ve sen o sıkıntıda hissettiğin konuyla ilgili onu nasıl çözeceğini sanki buluyor gibi gözüküyorsun sevgili Başak Burçları. O konuyu orijinal bir fikirle tırnak içerisinde hallediyorsun. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.